Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ben Aras. Çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. O Ses Türkiye'nin bilmiyorum kaçıncı bölümündeyiz ve yanımda ekip arkadaşlarım var. Hoş geldiniz beyler.
Arayla.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selamlar. Uçağın üzerinde dans ediyoruz ki.
Arkadaşlar
Hoş bulduk.
çok güzel şarkılar buldunuz mu ki?
Ki.
Aynen.
Mükemmel o zaman hemen arkadaşlar bu seriye kaç like gelsin arkadaşlar, siz söyleyin.
Evet arkadaşlar.
Kanka otuz bir bin like geliyor. Haydi.
Güzel hayalleriniz var lan.
otuz bir otuz bir bin like.
Bizim abone sayımızın tersi.
Bak, bak.
<laughs> Ali'cim hazır mısın Ali'cim?
Hazırım da burada in- durabilsem hazır olacağım da.
Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım go.
Ee,
Oku bakalım.
tamam. Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Dinliyorsun, duymuyorsun. Kim e, kurban ederler, kimlerle geziyorsun. Kalk cehennem sandım içimde bilmiyorum. Beni san, deli sanıyorlar. Beni arıyorlar. Ölen var.
Mükemmel arkadaşlar, alkışlayalım, mükemmel <laughs> mükemmel.
Evet.
Arkadaşlar Eli'nin mükemmel performansını beğendik Ali'cim. Sana helal olsun ve şimdi amcayım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Amcayım şimdi ne okuyacaksın amcayım?
Gesi bağlarında okuyacağım.
Hadi bakalım Emirhan.
Gesi bağlarında dolanıyorum. Getirdim yarı yarı aman aramıyorum. Getirdim yarı aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Gel otur yanıma.
Oğlum biraz Berk söylesen oğlum, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Hal- Nasıl abi?
Biraz daha yüksek tonla.
Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlama, ben o yarı neyleyim. Derdimden anlama, ben o yarı neyleyim.
Mükemmel arkadaşlar, mükemmel mükemmel bir atlayış arkadaşlar.
Helal olsun Emirhan'a. Çok güzel okudu.
Helal olsun Dayolo. <laughs> Şimdi sıra arkadaşlar İlgar'da. Çık bakalım İlgar.
Oy, sahne benim mi? Okey.
Evet.
Selamlar.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ne şarkısı sunacaksın bize?
Gel hadi gel hadi gel.
Oo güzel güzel güzel. Hadi bakalım oku bakalım İlgar'cığım.
<clears throat> Okey. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver.
Uçurumdan al kurtar beni. Pes etme sakın, gücün kalbinde. Ayağa kalk ve sakın kaybetme. Ee, <laughs> unuttum güzel, unuttum lan. Sözün bitti, devamını unuttum.
Mükemmel bir performans valla.
Devamını Oğlum devam edecektim bir an unuttum.
Şaşırdım kaldım. Evet arkadaşlar, İlgar'da uğurluyoruz arkadaşlar. Şimdi en son olarak yarışmacımız İlgar.
Ya aga oğlum ya heves ettim ama bir anda unuttum ya. Keşke yanında sözlere baksaydım ama olsun ya, bir anda
Yok, mükemmel mükemmel, sıkıntı yok. Şimdi Berat okuyacak. Berat'cığım, ne şarkısı sunacaksın bize, ne şarkısı söyleyeceksin?
Ne istedim vermedin.
<gasps> Oğlum asla asla öyle şey yapmam ben.
Ne istedim vermedin. Aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yaprak bitti. Yeni aylar ekledim deli gibi senin için. Nefesim resim çizer cama. Almışım her gece kader ama. Özlemişim kamçılar durur beni. Sarıp sarmalar yalnızlık titretir beni. Aklını boş ver kalbine, bir sor bence özledin çokça beni. Bu kadar.
Mükemmel bir performans. Hepinizin performansı birbirinden mükemmel arkadaşlar.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bence en iyisi arkadaşlar. Bence amcayım ya.
bir an ya bir an heyecanlandım, tamam. Bir an heyecanlandım, unuttum ya. Unutmasın var ya. Güzel bir patlayış yapmıştım burada var ya.
Bak amcayımla bak.
Bir an heyecanlandım.
Bak arkadaşlar, elinin performansı da güzeldi. Amcayımla İlgar da güzeldi arkadaşlar. Bence yani amcayım ya.
Unuttum ya, ben unuttum ya. Keşke arabanı yazsaydım da unuttum orada bakıp söyle.
Aga be İlgar'cığım, aga be, aga be. O zaman ben sen yerine okuyayım arkadaşlar, biraz da ben okuyayım. Tamam. Gel hadi gel hadi gel.
Şen.
Benim olanı bana ver.
Bak Aras bak o kısmı.
Uçurumdan ha gel. Oğlum ben de bilmiyorum. Boş ver arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Ve burada amcayım kazandı. Sizin en sevdiğiniz şarkı okuyan kim arkadaşlar, hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biraz komik oldu arkadaşlar, biliyor musun nasıl? Uçağın üzerinde şarkı <laughs> okuyoruz. Bir de yanına gelip amcayım öpücük falan yoldu. Baya komik bir olay oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz burada sonlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet, cansınız.